Arkadaşlar bu soru var ya, bu soru sınavda gelir. Nasıl gelir? İşte şöyle diyor ki, ülkemiz kuzey yarımkürede olduğundan dağ kuşaklarının güneye bakan yamaçları kuzeye bakan yamaçlarına göre daha fazla ısınmaktadır. Ancak başka faktörlerden dolayı bazen bakı özelliğine ters durumlar da oluşabilmektedir. Buna göre aşağıda verilen kent çiftlerinden hangisinde bu durum yaşanmaktadır? Şimdi arkadaşlarım, Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için dağların güneye bakan yamaçları kuzeye bakan yamaçlarına göre daha fazla güneşlenir ve bakı etkisinden dolayı daha sıcaktır. Fakat bu kural Karadeniz'de kışın etkili değildir. Yani Karadeniz'deki dağların kışın kuzeye bakan yamaçları mı daha fazla sıcaktır, güneye bakan yamaçları mı? Tabii ki kuzeye bakan yamaçları. Peki neden? Çünkü kuzeyinde ne var? Deniz. Denizin olduğu yerde ne fazla? Nem fazla. Nemin fazla olduğu yerlerde sıcaklık genellikle sıfırın altına düşmez. Düşse de 3-5 günü geçmez. Geçse de bu bir istisnadır. Kaideyi bozmaz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Karadeniz'deki dağların kışın kuzeye bakan yamaçları güneye bakan yamaçlarına göre daha sıcaktır. Bu durum bakıya terstir. Neyle açıklanır? Nem. Yani deniz özellikle açıklanır. O yüzden de verilenlerden hangisi Karadeniz'de? Trabzon, Rize. Cevabımız C şıkkı diyoruz. Sınavda bekliyoruz.